Hepinize selamlar dostlar. Ben ASİLİCONS. Bugün sizlerle Fork Road'ın 3. bölümünü çekeceğiz. Son 6 bölümümüz kaldı. Bu sefer korkmadan oynayacağım. Konuşamıyorum. Niye? Korkmayacağım. <laughs> Kesinlikle. Korkusuzca giriyorum. Allah hiç korkmayacağım bu sefer. Ya bu gülücükler ne kardeşim ya. Tamam. Gülücükleri sayacağız gibi duruyor ya. Bu oyun az çok 1. Yanlış. Bekle, burayı dikkatlice aradım mı? Ananı sikeyim. Aa, orospu çocuğu yaptığın iş mi şimdi? Sayalım o zaman. 1 2 3 4 5 6 7. Başka nerede var? Ananı sikeyim piç. 7 8 9 tane var. Tam 9'a gidiyoruz o zaman. Piç orada bir şeyler patlattı da Allah'tan oraya bakmıyordum. Yoksa sıçmıştım. Doğru mu? Gene yanlış dedi ya. Bir şeyi kaçırmış olmalısın. 1 2 3 4 5 6 7 8. Orospu. 8 9 10. 10 tane var. Yeter kardeşim ya. Doğru biliyorum işte. Bak bu sefer doğru. Ne diyor? Karanlığı yeneceksin. Yani karanlık değil sorun. Bunu sen de biliyorsun. Bunu yapan kişi bize çok güzel oyun oynuyor. Biraz da ben oynayayım yani. Yazıları ben yazayım. Geç yer değiştirelim. Uno kartı. Neyse. Niye küçük oda? Oda küçük. Buna kilit mi lazım?
Anahtarı al ve koş. Çekil. Ha çekildi lan. Sözümü dinledi. İçi boş. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Ya niye böyle yapıyorsun kardeşim ya? Hazine sandığı boş mu? Boş. Ay evet'e gideceğim, hayır'a gidiyorum. Hazine sandığı boş kardeşim. Nasıl geçemedim? Boş. Cevabın açık olduğunu sanıyordum. Boş ama. Bu sefer de kapı düştü ama. Tamam. Al bunu. Gene boş amına koyayım. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Boş ya işte. Boş. Evet boş. Ya boş işte kardeşim. Ben mi körüm ya? Gene kilitli. Al anahtarı. Aa bak bu sefer dolu. Nereyi gösteriyor ki bu? Abi bak. Acaba burada bir şey mi var ya? Dolu diyelim bu sefer. İçinde bir şey vardı. Yazı vardı. Bilmiş olayım yeter artık kardeşim. Bakayım. Aa bilmişim. Zafer elinizin altında. Bakayım. Elim yok ki. Bu elimin altında mı? Yok. Çok komik amına koyayım. Gene küçük bir oda. Bu sefer farklı bir sandık var. Anahtarı aldım. Bu sefer adam adam çıkmadı. Kapı niye kapanıyor?
Ananı sikeyim. Ya yapma abi ya, yapma. Ne olursun yapma, ne olursun. Of. Kaç kez kahkaha duydun? Ya ne bileyim am. 5 diyelim ya, onu mu sayıyorum ben? Ha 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 ha. Ya bilmiyorum, 5 herhalde. Bakayım doğru mu? Yanlış. Yoksa gidilecek çok yol var mı? Klasik. Gülen yüz koydu. Ananı orospu çocuğu. Orospu yapma yapma. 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 Ne olursun. 6 kez duydum, 6. Ay. Bak bu sefer bildik. Harika bir iş çıkarıyorsunuz. Biraz ara vermenin zamanı geldi. Ne yapak? Burada bekleyeceğiz mi? Devam işte. Aa, ışıklar gelmiş. Çok güzel. Ya orada bunu dans ediyor ya.
Amanin amanin.
Amına koyayım malı.
Bir sarışın bir
Yeah. Kaç soru sordu? 3 tane buradan. 6, 12, 18. 3 daha 21. 21 soru sordu. Salak gibi daha. <laughs> Neyse. 21 soru soruldu. Bu direkt kolaydı. O kadar da zor değil. Ne diyor? Azim karşılığını veriyor. Işıklar geldi ya, insan bir rahatlıyor az çok yani. O kadar da aman aman korkunç olmuyor oyun. Ne diyor? Bu tur çok basit. Sadece sağa git ve geçebilirsin. Sağda bir şey yoksa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Sen orospu çocuğusun. Gitmiyorum sağa. Senin gibi piç yalan söylüyordur. Ananı avradını. Diken soktu. Niye diken sokuyor bana? Kendine çok güveniyorsunuz. Yönlendirmeleri dinlemelisiniz. Allah Allah, illa onu dinleyeceğiz yani. Şart buymuş. Neyse gideceğim bakalım. Ne olacak? Hadi sadece sağa git ve değiş.
Hani bir şey çıkmayacak mı? Hayret, harbiden sadece sağa geçtim ve oldu. Sona yaklaşıyoruz ve sen bunu hak ediyorsun. Yani bir zahmet. Ağlayacağım neredeyse. Ne diyor? Hangisi senin en iyi arkadaşın? Yavru, ağlayan köpek, kedi. Ya kral köpek daha iyidir ya. Köpek net yani. Kediyi de severim de köpek kadar sadık hiçbir canlı yok ya. Aa bitti. Ne diyor? Neredeyse bitti. Bitti işte. Çık, kapat oyunu. Ya son dakika illa bir patlatacağım bir şey değil mi? Sıçıracağım bizi yani. Ananı orospu çocuğu. Orospu yapma. Ben biliyorum abi. Bunun bir korku oyunu olduğunu unuttun mu? Unutturdun mu? Her bölüm her bölüm sıçtın ağzımıza. Nasıl unutan yani? Bunu unutmak mı? Orospu. Baksana şu yaptığına. Bunu nasıl unutayım ben? Gel de unut. Ne diyor? Tebrikler, bu son seviye son karar. Yeter, kaç defa son seviye oynayacağız? Neyse gidek. Ya kesin var ya son seviyede sıçırtacak bize. Bu oyunu seviyor musun? Hayır abi, ne seveceğim? İki tarafta <laughs> evet amına koyayım.
Yanımda era sorun yok, kayacağız iki kelamet.
Neyse ben gene hayır olan tarafa gidiyorum. Burada bir şeyler parıldıyor ama. Ne oldu? Şükür bitti. Tebrik ederiz. Sizin kaydınız normal bitiş. Yani normal oynadık işte amına koyayım. Thank you. Bir daha görüşmeyelim mümkünse.
Uzun süre görüşmeyelim birader be.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Oyunu bitirdik. Şu aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayın. Abone oranımız çok düşük yani video kaç bin izleniyor. Ve gel gör ki 3-5 abone kazanıyoruz. O yüzden bir abone olup like atarsanız çok güzel olur. Hatta ekrana koymuşumdur şu anda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.